Merhabalar, Ebru Aykaç ben, nasılsınız? Bugün cuma değil, bugün perşembe ama o kadar müthiş üç kitap okudum ki bunlardan mutlaka size bahsetmek istiyorum. Özellikle içlerinden, içinden yani üçünü de çok çok sevdim. Eğer bulursanız mutlaka okumanızı istiyorum ama iki tanesinin basımı yok. Ama tüm bunların yanında içinden bir tanesi çok ilginç bir vaka durum var. Bakalım burada konuşurken nasıl anlatabileceğim bilemiyorum. Ee, o yüzden biraz heyecanlıyım açıkçası. Bahsedeceğim ilk kitap çok çok sevgili Julian Barnes'ın e, Korkulacak Bir Şey Yok kitabı. Aslında bu kitabı ben yazarı çok çok seviyorum. İlk tanışma kitabım Benimle Tanışmadan Önce kitabıyla tanışmıştım. Müthiş bir kitaptır. Eğer okumamışsanız mutlaka okumanızı istiyorum. Bu arada bir yazarın e, o an okuduğum kitabından bahsederken hep bir öncekilere e, atıfta bulunuyorum. Belki beni yeni izleyenler vardır. Onun haricinde eski izleyenler de artık şey diyorlardır: Yeter ya falan, kusacağız diyor olabilirsiniz yani. Çünkü sürekli kendimi tekrar ediyormuş gibi de hissediyorum. E, ama söylemeden de geçemiyorum. Benimle Tanışmadan Önce kitabı muazzamdı. Kadın erkek ilişkileri e, açısından hakikaten çok çok başarılı bulduğum bir yazar. E, sonrasında on buçuk bölümde Dünya Tarihi ve Flaubert'in Papağanı kitaplarını mutlaka ve mutlaka okumanızı istiyorum. Şimdi ben bir önceki videoda e, Yaşam ve Yapıt kitabından bahsetmiştim. Tim Parks'ın, o da Ayrıntı Yayınlarından çıkan bir kitaptı. Kitapta zaten bir önceki videoyu izlediğimde o kitabı çok anlatamadığımı fark etmiş olsam bile yazarların e, yaşamlarını, hayatlarını baz alıyor ve yazdığı belli başlı başyapıtlarını, <clears throat> önemli kitaplarını bunlarla birleştiriyor. Yaşam ve Yapıt adının olmasının sebebi de bu zaten. Ben de bu yazarı çok seviyorum biliyorsunuz ki ama Yaşam ve Yapıt kitabında ben yazarın birçok kitabını okumuş olmama rağmen Korkulacak Bir Şey Yok kitabını okumamıştım. Bahsettiği ve ağırlıklı olarak bahsettiği kitapta Korkulacak Bir Şey Yoktu. Elimde olduğu için de hemen alıp okumaya başladım. Şimdi çok ama çok ama çok başarılı buluyorum ama şöyle söyleyebilirim. Şimdi bu aslında otobiyografik bir kitap, yani bir roman değil. Bu yüzden eğer siz sonuçta, ben de şöyle bir şey oluyor. Yazarı sevdiğim için daha çok otobiyografik kitapları olduğu zaman, bir yazara hayranlığım varsa sonrasında otobiyografisinden otobiyografisini okumaktan hoşlanıyorum. Ama yazarı tanımak adına da öncelikli olarak da okuyabilirsiniz. Korkulacak Bir Şey Yok da aslında ölüm teması üzerine yazarın e, bunu sorguladığı bir kitap ve kendi ailesinden, işte annesinden, babasından, kardeşinden abi var. Abi de felsefe okumuş. Bir felsefeci ve bir edebiyatçı, bir yazarın e, belli başlı fikirler e, ortasında hem bir felsefeci gözüyle abisinin yaklaşımını yansıtıyor, hem edebiyat okuru, edebiyat e, alanında da yazar olarak kendi fikrini ve düşüncesini e, sunuyor. Şimdi bu arada bu, bunu da söylemem gerekiyor. Annesi ilk kitabını, bu arada ilk kitabı e, Metroland. E, ben onu henüz okumadım. Bak keşke onu da okusaydım. İlk kitabı Metroland. Metroland'ı annesine götürdüğü zaman tabii babasından bir yorum beklediği sahneleri falan da anlatıyor. Ama annesi iki oğlu için şöyle bir yorum yapmış. E, oğullarımdan bir tanesi okuyabildiğim ama anlayamadığım kitaplar yazıyor. Bir diğeri ise okuyamadığım ama anlayabileceğim kitaplar yazıyor gibi bir yorum yapmış. Çok hoşuma gitmişti bu. Bu arada yazara bu kitabı ile ilgili şöyle bir şey sormuşlar. O yüzden burayı okumak istiyorum. E, Korkulacak Bir Şey Yok kitabının içeriği hakkında soru sorduklarında yazar şöyle cevap vermiş. Bu kendimi bir vaka olarak inceleme ve bir soruya yanıt verme e, alıştırmasıdır. Zamanın bu noktasında herhangi bir şeye inanmamak ama öte yandan da bir gün öleceğimiz düşüncesiyle uzlaşmamak ne anlama gelmektedir? E, bolca aslında ölümü sorguluyor ve bunu hem kendi fikri ve düşüncesi olarak sorguluyor, abisiyle felsefi alanda e, sorgulamalarını yansıtıyor. Aynı zamanda farklı yazar arkadaşlarının ya da bildiğimiz, okuduğumuz, tanıdığımız, sevdiğimiz yazarların fikirleri, düşünceleri ya da söylemleri üzerine de yorumlar yapıyor. Mesela benim çok çok sevdiğim bir yazar var. E, adını şu an unuttum. Boyalı Peçe'nin yazarı. Mesela Julian Barnes de o yazarı çok çok seviyormuş. Onunla ilgili de yorumlar vardı. Çok keyif alarak okudum. Muazzam bir kitaptı benim için. O yüzden bende eksik olan iki kitabı daha vardı. Onu da Ayrıntı Yayınları'nın kendi sitesinden sipariş verdim. Bu kitabı ya da bu yazarı mutlaka ve mutlaka şiddetle ve ısrarla okumanızı tavsiye ediyorum. Bahsedeceğim ikinci kitap çok sevgili ve kıymetli canım Nihan Kaya'dan Ama Sizden Değilim. İsmin naifliğine, ismin güzelliğine bakar mısınız? Ama Sizden Değilim. Nihan Kaya'nın öykülerinin e, e, öykü kitabı. Ben daha önce üç ya da dört yıl önce Çatı Katı kitabını okumuştum. Çatı Katı da öykü kitabıydı. Çok çok severek okumuştum. Ama Ama Sizden Değilim de öyle naif e, öyküler var ki iki bin on iki yılında basılmış. Şu an basım yok ama zannedersem artık e, Nihan Kaya'nın kitapları İthaki Yayınlarından çıktığı için bu da muhtemelen en kısa sürede e, yayınlanır, basılır ve siz de okuma şansına nail olursunuz diye düşünüyorum. E, o kadar naif bir dili var ki Nihan Kaya'nın. Artık ben burada Nihan Kaya'yı anlatamıyorum. <laughs> Çünkü kendisini çok çok sevdiğim için. Şimdi yazarı tanımayan e, bir okur olmuş olsam ki zaten Gizli Özne kitabıyla ilk o şekilde tanışmıştım. İlk tanımadığımda zaten tüylerim diken diken olmuştu ve aman Allah'ım nasıl yani böyle bir kadın var ve neden biz bilmiyoruz gibi bir heyecana kapılmıştım. Kendisini tanıdıktan sonra, şimdi tanımayan bir insan olarak okuduğumda hakikaten e, hem böyle beni gülümseten, e, hakikaten böyle e, aslında sevimli ama yine de altında hakikaten çok ciddi acıların bulunduğu öyküler var. Fakat kendisiyle tan- tanıştıktan sonra okuduğum zaman da çok başka bir hisse sahip oldum. Hatta öyküleri okuduktan sonra falan, üç öyküden sonra direkt aradım. Nihan Hanım, Nihan Hanım, benim kalbim sızlıyor, kalbim sızlıyor falan şeklinde.
E, hem eğlenceli, neden eğlenceli? E, çünkü mizahi bir yanı ve bir dili de var ama bu mizahi dilin ve yanın, e, yanın altında da e, hakikaten çok ciddi, çok gerçek yaşanmışlıklar var. O yüzden e, inşallah en kısa sürede basılır ve siz de Ama Sizden Değilim'i okuma şansına nail olursunuz. Kendisini çok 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 seviyorum. Her zaman söylüyorum ama buradan da bir kere daha söylemiş olayım. Bahsedeceğim bir diğer kitap çok çok ilginç bir kitap. Hınç Ayları. Biz bundan dört yıl belki de beş yıl önce sevgili Pelin'le, ben aslında Ankara'da e, pasajın adını unuttum. E, adliyeden çıkınca bir pasaj var. O pasajda da normalde aslında kitap satılan yerler değil de e, giriş katı Zafer e, Hanımıydı öyle bir şey. Zannedersem orada daha çok ders kitapları bilmem ne test kitapları falan satılan bir yerde. E, orada e, en arka tarafta köşede bir yerde e, bir adam keşfettim ve bu kitapları baktım ki böyle ayrıntı yayınlarının bir sürü basımı olmayan kitabı var. Ve o kitapları vakti zamanında yani üzerindeki etiketlerin yüzde elli fiyatı falandı. Etiketleri beş lira, yedi lira, on lira falandı. üç liraya, beş liraya, yedi liraya, on liraya muazzam kitaplar almıştım. Hınç Ayları da Pelin'le beraber gittiğimizde aldığımız kitaplardan biriydi. Pelin'de de vardı, bende de vardı. Fakat şuradaki şu görüyorsunuz ya ayrıntı yığınlarını. Şimdi orada normalde buradaki yığınlar var fakat bunların altında bir de deste olarak olanlar var. Yani şuradaki gördüğünüz ulaşılamıyor zannettiğiniz her kitaba aslında ulaşabiliyorum. Fakat bunların altındakilerine ulaşmak bir tür kazı yapma gücü, <laughs> yani kazı yapma hissi uyandırarak on beş yirmi dakika falan sürüyor. Sevgili Pelin bu kitabı okumaya başladı. O elli altmış sayfa okuduktan sonra bana yazdı, dedi ki ya Ebru, yani çok ilginç bir şey, bir, bir durum var. Ee, kitap böyle böyle. Ben de dedim ki ya ben de çok heyecanlandım. Ben de okuyayım madem, tam da elimdeki kitap bitmişti. Bir baktım en altta. Ama dedim ki yani şimdi ben bunu beş yıldır bekletiyorum. Şimdi bunu Pelin'le beraber okumazsam eğer asla okuyamam diye düşündüm. yirmi dakika uğraşarak bunu alttan çıkarttım. Gel gelelim konusuna. Şimdi bu kitabı hakikaten size nasıl anlatacağımı bilemiyorum. Herkese tavsiye etmeli miyim? Evet, edebilirim. Fakat içerisinde on sayfalık bir bölümü var ve birçok insanı bu on sayfa neredeyse okuyan kişilerin yüzde doksanını hatta yüzde doksan beşini ciddi anlamda rahatsız edeceğini de düşünüyorum. Ama ben oradaki o rahatsız edici bölümü o kadar e, nasıl izah edeceğim, e, dışarıya çıkmamak, tamamen birbiriyle kalmakla alakalı bağdaştırdığım için bir iki sayfasında hafif midem bulanırmış gibi olsa bile hakikaten çok güçlü bir metin olduğunu düşünüyorum. E, burada aşk üzerine aslında bir kavram var. E, bir çiftimiz var ve aynı zamanda iki çiftimiz var ve bu iki çiftimiz bir e, gemi seyahatine çıkıyor ve gemi seyahatine çıktıkları zaman karşılıklı karşılaşıyorlar Ve adam e, diğer adama eşiyle olan, karısıyla olan hikayesini anlatıyor. Nasıl aşk yaşadıklarını, nasıl tanıştıklarını, nasıl buluştuklarını. Hakikaten zaten yazar aslında normalde e, felsefe üzerine metinler yazmış biri olduğu için çok güçlü tespitleri var ve soluksuz okuyabileceğiniz e, muazzam bir kitap olduğunu düşünüyorum. Fakat e, o, bu ilişkiyi anlatırken e, son derece şeffaf bir şekilde anlatıyor. Yani içinde şiddet de var, e, içerisinde hmm, nasıl anlatayım, cinsellik de var fakat hepsinin e, uç boyutları ile işlenmiş. Yani cinsellik boyutunda da e, çok uç boyutlar var. E, bazı yerlerinde e, o kadar bunu dışarıya çıkmadan, yani dışarıdaki hiç kimseyle buradaki bir çift üç yıl boyunca, dedim ya baştan söyledim anlatamayacağım diye. Buradaki çift üç yıl boyunca e, dışarıdaki hiç kimseyle ilişki kurmuyorlar. Ve e, dışarıdaki aslında insanlardan kaçışı bu ama onlar e, dışarıdaki çiftleri, onlar normal çiftler oldukları için aslında aşağılayan e, bir tavır sergiliyorlar. Ve bazı anları, bahsettiğim gibi ikinci bölümdeki bazı anlarındaki üç beş sayfa benim biraz <laughs> midemi bulandırmış olsa da çok çok başarılı ve güçlü bir e, metin olduğunu düşünüyorum, söylüyorum ve savunuyorum. Evet, şu an basım yok ama nadir kitapta üç lira, beş lira, yedi lira gibi fiyatları vardı ya da siz de benim gibi ayrıntı yayınlarının kampanyasından bu fiyatlara, ucuz fiyatlara almışsanız eğer e, mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Ama söylediğim gibi önden de uyarıyorum. Ama tüm bunların yanında iyi ki ve iyi ki ve iyi ki okuduğum dediğim kitaplardan biri oldu. Elimde yazarın birkaç kitabı daha var. Mutlaka ve mutlaka onları da okuyacağım. Şimdi size bu hafta bu üç kitaptan bahsettim. Ee, başka söyleyebileceğim bir şey var mı? Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Ben e, normalde Mentalist diye bir dizi var. Ben beş yıl önce ya da ben, yo ne beş yıl öncesi, ben izlerken Demir yoktu. Demek ki en az dokuz ya da on yıl önce falan izlediğim bir diziydi. Çok çok seviyorum. Mentalist tarzı dizilere de bayılıyorum. E, o yüzden şimdi akşamları beş ya da altı sezon falan devam etmişti zannedersem. Akşamları birinci sezondan tekrar başladım. Her akşam e, bir bölüm, bir bölüm, bir bölüm şeklinde iz, e, izliyorum. İkinci kez hayatımda ilk kez ikinci kez bir dizi izliyorum. Çünkü çok ciddi anlamda keyif alıyorum. Muhakkak ve muhakkak dizi iki bin dört yılı falan herhalde yayınlandığı için hepiniz zaten çoktan izlemişsinizdir. Ama arada izlemeyen kişiler varsa onu da buradan tavsiye ediyorum diyorum. Başka söyleyecek bir şeyim var mıydı? Olabilir, olmayabilir. Şu an hatırlayamıyorum ama şimdiden mutlu hafta sonları. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.